Merhaba arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz dersimize. Geçtiğimiz videolarda Osmanlı Türkçesi Grameri 2 dersimizin birinci ünitesini bitirmiş olduk. Yani basit isim ve sıfatlarla beraber türemiş isim ve sıfatları gördük arkadaşlar. Şimdi geldik ikinci ünitemize. İkinci ünitemizde ne var? Arkadaşlar ikinci ünitemizde Farsçada fiiller ve bu fiillerden yapılan türemiş sözcüklerle birleşik sözcükleri bu ünitede göreceğiz. Şimdi öncelikle fiil kavramı üzerinde duralım. Türkçe bilgilerimizden hatırlayalım. Fiil neydi? Fiil arkadaşlar bildiğiniz üzere bir iş, oluş, hareket bildiren sözcüklere Türkçe'de biz fiil ya da eylem diyoruz arkadaşlar. Şimdi Türkçedeki fiillerle Farsçadaki fiillerin yapıları birbirinden biraz farklı. Farsçanın fiilleri biraz İngilizceye benziyor. Kafanızda daha iyi oturması için İngilizceden örnek veriyorum. Hatırlarsanız İngilizce'de fiiller birinci hal, ikinci hal, üçüncü hal diye üç halde bulunuyordu. Yani birinci hal geniş zaman, gelecek zaman, şimdiki zamandı. İkinci hal efendim past, present simple past tense dediğimiz geçmiş zamandı. Üçüncü hal ise işte present perfect tense dediğimiz üçüncü zamandı arkadaşlar. Farsçada da buna benzer bir durum var. Fakat biraz şanslıyız. Üç tane değil iki tane. Dolayısıyla arkadaşlar Farsçada fiilleri bizler geçmiş zaman ve geniş zaman kipleri olarak, gövdeleri olarak iki bakımda inceleyeceğiz. Bundan önce Farsçadaki mastar ekine gelelim. Arkadaşlar biliyorsunuz Türkçedeki mastar ekimiz makmek. Yani fiilin gövdesi yazdır. Yaz. Ben bunu fiilin ismini söylemek istediğimde makmek mastar ekini getiriyorum ve yazmak diyorum. Bu fiilin ismi oluyor. Farsçada da aynı durum var. Farsçada hangi ekleri getiriyoruz mastar yapabilmek için? Arkadaşlar den ve ten ekleri. Bu iki ek makmek'in birebir karşılığıdır. Bir fiilin sonuna ben den ve ten eklerini getirerek o fiilin mastarını elde ediyorum. Mesela bakın burada handen demiş arkadaşlar. Han okumak demektir. Buraya bir den ekini getirdiğimiz zaman ne yaptım? Okumak anlamını oluşturdum birebir. Keza goften. Bakın burada şuradaki ten görüyor musunuz arkadaşlar? Biraz yazılar çizgiler kalın geliyor ama şuradaki ten nedir? Buradaki mak, mekin doğrudan karşılığıdır. Keza buradaki den mak, mekin doğrudan karşılığıdır. Demek ki fiillerin sonuna dan ve ten getirerek ben ne yapıyorum? Mastar yapıyorum ki bu mastarları biz ne diyormuşuz? Asli mastarlar diyormuşuz. Şimdi Arkadaşlar burada soru olarak karşınıza çıkacağı için bunu es geçmeyeceğim. Şimdi danden hani mastar yapar diyoruz ama her danden gördüğümüz yere de mastar demeyeceğiz. Nasıl her sakallıya dedemiz demiyorsak her danden almış sözcüğe de fiilin mastar eki almış hali demiyoruz. Şimdi bakın burada gerden sözcüğü var. Normalde şu keşidelidir de yazmamışlar keşidesini. Gerden arkadaşlar boyun demektir mesela. Fiil değildir yani. Tamam mı? Onun dışında gevden ahmak, sersem demektir. Fiil değildir. Hişten arkadaşlar kendi anlamına gelir. Fiil değildir. Abisten hamile demektir. Fiil değildir. Demek ki bunlara dikkat edeceğiz. Bu kelimeler arkadaşlar sınavda karşımıza çıkacak. Gerden, gevden, hişten ve abisten kelimelerinin fiil olmadığını anlamlarını bilerek öğrenmemizde fayda var. Sınavda karşımıza çıkıyor. Şimdi biraz önce dediğim gibi fiiller Farsçada iki halde bulunur. Bir, geniş zaman dedim. Kitabımız buna emir gövdesi demiş. Önemli değil. Yani Arapçada da bu var. Mazi muzari deriz yani. İşte nasara mazidir. Yansuru muzaridir yani. Biri geçmiş zaman, biri şimdiki zaman. Şimdi burada arkadaşlar emir gövdesi demiş. Yani bizim geniş zaman gövdemizdir aslında bu. Ama kitabımız emir gövdesi demiş. Biz o şekilde öğrenelim. Arkadaşlar nasıl bir fiili emir gövdesi haline getiririz? Hani bizim mastar ekimiz vardı ya danden. İşte bu danden arkadaşlar, bu danden. Bakın şimdi şuradan ben size söyleyeceğim hemen. Örnek açmak istiyorum. Evet. Bu dandeni ben fiilden çıkardım, attığım zaman geriye kalan kısım neyi oluşturacaktır? Fiilin emir gövdesi ya da geniş zaman gövdesini oluşturacaktır. Handen, bakın bu deni attım, değil mi? Çizdim üzerine. Ne oldu? Han kaldı. Handen okumak, han oku. Hem emir kipidir. Behan dersem oku demektir zaten. Behan, oku. Hem emir kipidir hem de geniş zamanda biz bu halini kullanıyoruz. Yani mihanem dediğim zaman okuyorum demektir. Değil mi? Keza bakın deriden sözcüğü yırtmak demektir. Den burada makmektir. Ben bu deni attığım zaman, geriye der kalır arkadaşlar. Bu da ne demektir? Yırtmak fiilinin emir halidir. Yırt demektir. Bakın handen han, değil mi? Bu şunu demiş arkadaşlar. Bu fiilin emir halini biz Osmanlıca'da sıkça kullanıyoruz. Terkipler yapıyoruz bununla. Yani terkip demeyeyim de Sıfat fiil yapıyoruz daha doğrusu. Yani okur, okuyan anlamında sıfat fiil yapıyoruz bir fiile getirerek, bir isme getirerek. Mesela han oku demekti ya, ben bunun başına bir isim getirdim. Gazel han dedim, gazel okuyan demektir. Kıssa, hikaye demektir. Kıssa han dedim, kıssa okuyan, hikaye okuyan anlamındadır. Mevlid, han getirdim hemen yanına, Mevlid han, mevlid okuyan demektir arkadaşlar. Keza saf der, safları yırtan, perde der, perdeleri yırtan, değil mi? Bakın pesendiden pesent, beğenmek demektir. Müşkül pesent Türkçe'de kullanıyoruz. Zor beğenen demektir, değil mi? Müşkül zor, pesent beğenmek. Demek ki ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz bu emir gövdesini bir isimle birleştirerek sıfat fiiller oluşturuyoruz. Örnekler işte şikaften yarmak, dil şikaf, gönül yaran mu şikaf, saçları yarayan mu saç demektir, kıl demektir. Busiden öpmektir, damen bus etek öpen demektir, dest bus el öpen. Bunları bilmemizde fayda var. Şimdi arkadaşlar kitabımız şöyle bir şey yapmış. Ne yapmış? Bir fiilin mazi haliyle muzari hali ya da işte bir fiili mastardan emir kipine getirmek için bir takım kurallar yazmış. Açıkçası ben bu kuralları ilk defa karşıma çıkıyor, görüyorum. Yani 3 dönem Farsça dersi gördük, o kadar 6 dönem Osmanlıca gördük. Kimse bize bunlardan bahsetmedi bize yani. Ben bunlarla öğrenmedim ne Osmanlıcayı ne Farsçayı. Ama kitap böyle bir kategorizasyon yapmış. Bana kolay geliyor diyen varsa buyursun, baksın, okusun, öğrensin, ezberlesin. Ama arkadaşlar bununla uğraşmak istemezseniz eğer ben size şunu tavsiye edeceğim. Bakın ben şunu tavsiye edeceğim. Bu kategorizasyon zaten her zaman %100 tutmuyor. Ama yine de yapmışlar. Bakın kitabımızın sayfa 22 değil, pardon geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. 30, 31 olması lazım. Hemen şurada arkadaşlar. Ben size şunu tavsiye edeceğim. Evet, kitabınızın 31. sayfasında ya da bendeki kitapta böyle, sizde farklı olabilir. Bir liste var. Tamam mı? Fiil demiş, emir gövdesi demiş. Örnek aramiden anlamını da yazmış. Dinlenmek demek. Birinci hali neymiş? Emir gövdesi aram. Aresten süslemek demek. Birinci hali ney? Ara. Azurden incitmek demek. Azar.
Azmuden denemek demek. Azma arkadaşlar. Birbirine yakın. Yani bana sorarsanız tek tek kuralları da boğulmak yerine şu 2-3 sayfada bakın 100 tane, 120 tane kelime var. Hem anlamlarını öğrenirsiniz, hem birinci hallerini öğrenirsiniz. Bana kalırsa bu tabloyu 5-10 defa tekrar etmeniz o kurallarla boğuşmanızdan daha kolay olur. Ama derseniz ki biraz hızlı geçeceğim sayfaları. Bir saniye. Ben sözcük ezberleyemem. Efendim kategorik bir öğrenme kabiliyetim var derseniz arkadaşlar o zaman da ne yapabilirsiniz? Şu kuralları gelmek üzere öğrenebilirsiniz. Ben hemen bir kısaca üzerinden geçeyim. Ondan sonra bitireceğim. Ya çok fazla kural saymış. O yüzden gerek yok diyorum. Denli mastarlara bir sürü kural demiş. Tenli mastarlara bir sürü kural. Bana göre bu 4 sayfayı çalışmaktansa gidin o kelimeleri çalışın, daha kolay. Demiş ki mesela örnek denli mastar A ile bitiyorsa eğer yani denden önceki kısım A ile bitiyorsa efendim ne olur? Sonu nihaden değil mi? Sonu ne olur? Bu ses düşer. Ha, A düşer. Geri kalan neyse onu okuruz. Mesela nihaden değil mi? A ile bitmiş sonu. Ne oldu? Nih. Nihaden nih. Guşaden guşa mesela. U ile biterse A veya A'yı olur. Fermuden ferma ya da fermay. İşte efzuden efza gibi bir sürü kural saymış arkadaşlar. İsteyen bakabilir. Ne öğrenirseniz kar. Ama bana göre onlarla uğraşmaktansa kelimeleri öğrenseniz daha kolay olur. Bitireceğim arkadaşlar. Şimdi şurada ne demiş bakın. Yukarıdaki uymayan bazı emir gövdelere. Ha, bu kuralların istisnaları. Zaten o kadar kural saymış, bir o kadar da istisna saymış. Yani bu kadar istisna varsa niye kural söylüyorsun? Farsça'da geçmiş zaman gövdesini de vererek konuyu bitireceğim bugünkü dersimizi. Hani dedik ya geçmiş zaman ve geniş zaman var diye, daha doğrusu emir kipi var diye gövdesi. Şimdi gelelim geçmiş zaman gövdesine. Arkadaşlar dan, den ya da den ve teni çıkardığımızda emir kipini elde ediyorduk. Burada biz sadece n'yi çıkarırsak, yani dan ve tenin n'sini çıkarırsak, geride d ve t kalacak şekilde bırakırsak arkadaşlar, o zaman da neyi elde ederiz? Farsça'da geçmiş zaman gövdesini elde ederiz. Mesela ameden demiş. Gelmek demektir. Buradaki nunu attım. Ne kaldı? Ahmet kaldı.
Bu da geçmiş zaman gövdesidir. Reften gitmek demektir. Nun'u çıkardım. Ne kaldı geriye? Reft kaldı arkadaşlar. Biraz daha büyüteyim. Ondan sonra bu da geçmiş zamandır. Mi reftem ya da reftem dersem gittim demektir. Amedem dersem geldim demektir. Bakın geçmiş zaman kipiyle çekimliyorum şu an. Hariden satmak, satın almak demektir, özür. Nun'u attık arkadaşlar. Harid ne oldu? Satın alma. Ya da işte bunun geçmiş zaman kipi. Fruhten satmak demektir. Yine fruht dersem nun gitti. Fruht geçmiş zaman kipidir. Şikesten kırmak, nun gitti. Şikest kırma diye çevirmiş bunu ama geçmiş zaman kipidir arkadaşlar. Bu da Farsça fiillerin geçmiş zaman gövdesidir. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bunlarla alakalı bir sonraki video çıkmış soruları çözerek konuyu pekiştireceğim. Hepinize başarılar, iyi çalışmalar.